Paladyum Borsa kanalından hepinize merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlere A R D bilişimin bedelli açıklamasını beraber değerlendirmeye çalışacağız sevgili dostlar. Teknik olarak nerelere kadar gerilebilir ve bunun altındaki sebepler neler, şöyle ufaktan da olsa bir incelemeye çalışacağız sevgili arkadaşlar. Anlatmaya geçmeden önce kanalıma abone olarak ve beğenerek desteklerinizi esirgemeyin. Son olarak anlattıklarımın tamamı yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen son kararı kendiniz vermeye çalışın. Evet, isterseniz A R D ile ilgili en son teknik analiz işine bakalım. Şimdi gelin sevgili dostlar, bildiğiniz gibi A R D sıfır bir on iki iki bin yirmi bir tarihinde bedelsiz bir sermaye arttırımına geçmişti. Yani kasadan vermişti bunu. Vermesi de çok normaldi çünkü şirketin tüm bilançoları baya baya iyi gelmişti ve bedelsiz açıkladı. Neredeyse yüzde altı yüz civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Yani burada insanların birçoğu uzun vade yatırım için elinde gittikçe tutmaya devam ettiler. Ve bugün alınan bir kararla beraber A R D bilişim yüzde yüz doksan üç civarında bir bedelli arttırıma gitti. Şimdi bedelli arttırım nedir? Tamamıyla artık yatırımcılardan parayı almak demek. Yani ya kasada nakit yoktur ya bir acil paraya ihtiyaç vardır. Bunu da e, Borsa İstanbul'daki yatırımcılardan alacaktır. Yani daha önce bedelsiz açıklayan bir firma bugün çok fazla bir süre geçmeden iki üç ay içerisinde bedelli açıkladığını duyurdu. Şimdi bunun sebeplerini bize bir sunumda anlatmışlar arkadaşlar. Yani bu bedelli sermaye arttırımını neden yapacaklar ve bu parayı nerede kullanacaklar? Dediklerine göre arkadaşlar bir finansal teknoloji yatırımları yapacaklarmış. Şimdi bu bunları okuduğumuz zaman diyeceğiz ki tamam, uzun vade güzel olabilir. Bakın okuyalım beraber. Finansal teknolojilere yatırım yapacaklarmış. Yeni Ar Ge merkezleri ve ofislerin açılması, istihdamın arttırılması, Ar Ge yatırımlarının yapılması, herhalde mevcut evet mevcut Ar Ge faaliyetlerinin iyileştirilmesi. Özellikle burada dikkatinizi çekmek istiyorum. Metaverse, sanal gerçekçilik, sanal gerçeklik ve arttırılmış gerçeklik gibi alanlara özellikle bu fonun yüzde otuzu buraya ayrılacak. Önceki yeni Ar Ge merkezinin açılması ise yüzde yirmilik bir pay. Finansal teknolojilere yatırım yüzde otuz beşlik bir pay ayrılmış sevgili dostlar. Yine baktığımız zaman dört işletme sermaye ihtiyacının karşılanması. Yani bu benim için bir soru işareti ve fonun yüzde on beşi. Yani bu ilginç bir durum. Çünkü işletme sermayesini biraz sonra göreceğiz. Eğer önceki bilançolar şişirilmediyse harika bilançolar var. Biraz sonra onları göstereceğim. Ama burada Metaverse'e yatırım yapmaları, enerjiye, yapay zekaya, oyunlara yüzde otuzunu buraya ayırmış. Hani burası yüzde ellinin üzerinde olmuş olsaydı şu yeni Ar Ge veya Ar Ge'lerin iyileş-, özür dilerim, mevcut Ar Ge faaliyetlerinin iyileştirilmesine şöyle yüzde elli, yüzde kırk beş ve yüzde ellinin üzerinde bir oran olmuş olsaydı burası ve aynı zamanda yeni Ar Ge merkezlerinin açılması, ya deriz ki herhalde önümüzde büyük bir fırsat var. Ellerindeki nakit yetmeyecek, buradan bir finansman hazırlıyorlar gibi bir düşüncemiz olabilirdi ki ben hala böyle düşünüyorum. Ee, şu son dördüncü madde olmamış olsaydı veya bunun yüzde beşi oran biraz daha küçük olmuş olsaydı biraz daha şey olabilirdi. Hani şunlara baktığımız zaman sevgili arkadaşlar Uzun vadede yatırım yapılabilir gibi bir görüntüsü var. Tabii şu anda hemen bedelli arttırma olmayacak. Bunu S P K onaylayacak. S P K onaylandıktan sonra üç ay sonra bir bölünme gerçekleşmiş olacak sevgili arkadaşlar. Hemen bugün olmayacak yani. Bir bakarsınız S P K bir gün sonra, iki gün sonra red kararı gelebilir. Onaylamayana kadar henüz evet olacak şeklinde konuşmak çok doğru olmayacak sevgili arkadaşlar. Şu dört maddeyi okuduğum zaman elde edilecek gelirin sadece yüzde on beşi sermayeye gidiyor. Gerisi tamamıyla yatırım. Bu açıdan çok önemli. Eğer yatırımlar gerçek manada kullanılır ve hayata geçirilirse A R D bilişim bence önümüzdeki dönemlerde daha yukarılı bir hedefleri götürebilir. Özellikle burada bahsettiği Metaverse, sanal gerçekçilik, yapay zeka gibi işlemler üzerinde durmaya devam ederse geleceğin popüler şirketlerinden bir tanesi olacağını gösterebilir sevgili arkadaşlar. Şimdi gelin A R D'nin bilançosuna bir bakalım sevgili dostlar. Şimdi e, nakit benzerimiz şu anda mevcut son görüntüde elli bir milyon sevgili arkadaşlar. Nakit benzerimiz. Ticari alacakları yetmiş yedi milyon. Yani baktığın zaman bayağı bir alacağı var, nakiti var. Kasasında nakit var elli bir milyon. Bu bedeli de alabileceği üç yüz milyon. Buna, buna baktığın zaman altı kat daha fazla bir gelir gelmiş olacak. E, bu da yatırımların acaba biraz daha hızlandırılması amacıyla mı bedelli kararı alınmış? E, bunu incelemek lazım. Aslında burada buradaki en önemli durum A R D bilişimin C E O'larının veya kurucularının yazılı basında bir açıklama yapması lazım. Arkadaşlar, geleceğe yönelik yatırımlarımızın hızlandırılması amacıyla gibi. Yani en azından yatırımcılara bir güven kazandırması lazım. Yoksa hisseleri bu kadar sert düşmüşken bunu yapmadığı sürece yatırımcılar elbette korkacaktır. Elbette satışlar devam edecektir. O yüzden burada A R D bilişimin kurucuları, C E O'larının bir yazılı veya görsel bir basın açıklaması yapması kanaatindeyim sevgili dostlar. Borcu var mı bir ona bakalım. Acaba bu parayı borçla mı kullanacaklar? Ben hemen bir borcuna gelip bakalım arkadaşlar. Evet, kısa vadeli sekiz milyon. Kasada elli beş milyon var zaten. Kasada elli beş milyon var. Kısa vadeli borcu isteseler bugün saniyesinde ödeyip, ödeyip bitirebilirler yani. Uzun vadeli borcu var mı? Uzun vadeli borcu üç milyon. Baktığınız zaman bir şey yok burada. Borç da yok. Şirketin borcu da çok fazla yok. Öz kaynak iki yüz otuz iki milyon. Müthiş bir rakam. Yani burada borçla alakalı bir sıkıntının olmadığını görüyoruz. Şimdi gelelim bir de tekniğe bakalım. Teknik ne diyor bize sevgili arkadaşlar? Şimdi baktığımız zaman A R D bilişim şurada bir gap'li açılış yaptı. Aşağı doğru taban açtı zaten sevgili dostlar. Şimdi burada yükselen bir trendin olduğunu görebiliyoruz. Yani şu bölgelerden bir tepki alışları gelebilir. Trende temas edip tekrardan yukarı akabilir sevgili dostlar. Bu trend kırılmadığı sürece aşağı yönlü şöyle göstermek istiyorum sizlere. Mesela buradan geldik, gelip buraya da temas edip tekrar yukarı akması ihtimalinde bu bölgenin üstü şu siyah trend kırılmadığı sürece aşağı yönlü Yoluna devam etme ihtimalinin olabileceğini düşünüyoruz. Peki hocam trend kırılırsa, sevgili dostlar trend kırılır, onay alır, oyalanıp belli bir süreden sonra geri çekilme ihtimali olabilir. Şimdi burada ben daha önce de baktım. Aşağıda gapli bir bölge var sevgili dostlar. Gapli bölgemiz altı kırklara tekabül ediyor. Yani altı kırklara kadar bir geri ihtimal, geri sekme durumu olabilir. Birkaç gün taban, ondan sonra bir tepki alışı mutlak suretle gelecektir. Yani böyle direkt aşağı çat çat şeklinde kırılmayacaktır. Aşağı doğru altı kırk birler eğer olası bir anda böyle bir iğne pin bar atabilirse beş seksen dokuz yine alıcılı bölgelerin devreye gireceği noktalar olacaktır sevgili dostlar. Buralar güzel alım için temiz bölgeler denilebilir. Yine aşağıda dört elli bir destek noktaları duruyor sevgili dostlar. Aşağı doğru alım noktaları, talep bölgelerinin olabileceği bölgeler burası. Satış yemesindeki en önemli etkenlerden bir tanesi. Yine bir Fibonacci çekmek istiyorum. Baktığınız zaman sıfır elli bölgesi geçilemedi. sıfır elli bölgesi dokuz sıfır beş tam bu bölgeden satış yedi. Tesadüf müdür bilemem. Ama Fibonacci bize bunu gösteriyor. Fibo'yu geçemeyince sevgili dostlar şurada bir, burada iki, burada üç ve bir sonraki gün bu haberle beraber geri çekilme görebiliyoruz. Yine Fibonacci'ye göre beş elli altı yine talep bölgesinin olabileceği yerlerden bir tanesi sevgili dostlar. Biz ne zaman dokuz sıfır beşin üstü kapanışlar görürsek on bir yirmi dört, daha sonra on beş otuz iki hedef olacaktır A R D yatırımda sevgili dostlar. Yukarıdaki direnç bölgesinin aşılıp aşılmayacağını, yuka-, yükselen trendin kırılıp kırılmayacağını mutlak suretle takip etmek gerekiyor sevgili arkadaşlar. Evet, benim anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.